Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün e, T T Net'ten beni aradılar. elli megabit'e kadar hız kullanabileceksiniz artık dediler. Altyapıyı bitirmişler. O gün bitirmişler. Hemen de bizi düşünüp aramışlar yani. elli megabit'e kadar üç yüz gigabaytlık bir e, internet ayarlamışlar bize. Normalde ben zaten otuz beş megabitlik bir e, paket kullanıyorum. Bunun da zaten on iki on yedi o civarda alıyorum. Şu anda e, sabah altı. Şu an ben hepsini görmem lazım o zaman otuz beş megabitin. Ben de yani hani elli megabitlik bir şey istemiyorum dedim şu an için. Yani daha şeyin bitmesine bayağı var yani, iki sene var. iki sene ben yüz lira mı ödeyeyim? Şimdi bir test edelim bakalım ne olacak. Bu geri on dörde düşer mi acaba? on dördü bile göremedi. Yani sana verecek elli gigabaytı, şey elli megabiti. Ondan sonra ee, ben elli megabit göremiyorum ki. Şuraya bak. Ben otuz beş megabiti bile göremiyorum. Bu ne? on üç. Ben niye göremiyorum bunu? Bir de arıyor, diyor ki elli megabite kadar size bilmem ne yaptık filan filan. T T Net'e selam söylüyorum buradan. <laughs> T T Net kendine gel. Yani insanları kandırıyor musun yani? Ya benim burada Turkcell'in altyapısı yok. O yüzden de Turkcell'e geçemiyorum maalesef. Telefonlarda geçtik ve e, hiç görüşemediğimiz köyde, bu geçen hafta vlog yayınladığım o köyde ben bayağı video yükledim orada. O Turkcell'le. Şu an Turkcell olsam belki daha güzel olacak ama olamıyorum. Altyapısı yok. Yani bilmiyorum. Bakalım. Böyle bu tür videolar gelecek. Ee, çekmeyi planladığım böyle T T Net'ten sonra bir sürat kargo ile alakalı bir şey var. Bir de Sony'nin e, kulak içi kulaklığıyla alakalı var. Bakalım o Sony ile alakalı durum bir sonuçlanması lazım. Ee, ondan sonra çekeceğim. Bir durum oldu. Onu da paylaşırım sizle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.